Merhaba arkadaşlar. Bugün bera beraber bakalım e, Excalibur kutu açılımı yapacağız. Açalım. Dur, açayım ben şunu bir. Arkadaşlar. Tek elle açmaya çalışıyorum. Arkadaşlar önce bir kez açtım, kusuruma bakmayın. Bir şey var mı diye baktım. Arkadaşlar fiyat sorarsanız yirmi bin. Normalde o on yedi bini de yirmi bin içindeki programlarla beraber. Burada arkadaşlar ters çıkartalım. Arkadaşlar mouse G G. Dur mouse'u şuraya koyayım mı ben? Bakalım. Şarj aleti var burada. Mouse koyduğum yer. Ben bir otursam. Heh. Oturayım ben bir şuraya. Heh. Dur. Ben şunu şuraya koyayım. Arkadaşlar kutusundan çıkarttım geldim. Şimdi bunun paketlerini açıyoruz. Şöyle koyayım ben paketleri şöyle. Bunu da koyayım buraya. Ters açalım. Of. Şuradan arkadaşlar bak açma yerine bile bak. Bak. Arkadaşlar e, fiyat dediğim. Arkadaşlar sekiz gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt hafıza var. Ee, arkadaşlar isterseniz üç bin üç bin üç bin iki yüz sekiz miydi? üç bin üç bin seksen R T artı X'i olanı da alabilirsiniz. Ben bin altı yüz bilmem kaça aldıydım. Açıldı arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok güzel. Hiç kasmıyor da. Oyuncu bilgisayarı. Şöyle ben mouse'u nereye koyduydum ben? Ama burada. Mouse'u da bir takalım bunu. Bakalım. Olacak mı? Nereden takılıyor?
Eski laptopun şarj aleti nerede?
Arkadaşlar babam odama baskın attı. Şarj aletini alacakmış. E, videoyu orada durdurmuştum. Yeniden başlattım.
Gördüğünüz gibi çok güzel de çalışıyor. Mükemmel bir bilgisayar. Dur. Diyeyim ben mi? Niye böyle? Ha. Arkadaşlar ben buna iki tane oyun yükleyeceğim. Birisi Minecraft, birisi Roblox. O videoları da o videoları da atacağım. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı bir de yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.